Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta görevlerimizi yapıyoruz. Mega kutuya kasıyoruz. Mega kutuya az var. Görevler değil. Mega kutuya az var. Yanımda arkadaşım Ali var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mega kutuya kasacağız. Bakalım Kaan'a bir karakter çıkacak mı? Tabii bunu önceden size göstermedi bu hesabı. Çünkü bu hesapla oynamak istemiyordu.
Evet, doğru.
Şimdi çünkü kendi ana hesabıyla çok oynadığı için bu hesapla çok oynamıyor. Arada sırada girebiliyor buna.
Bu arada maç kazan görevim var ha.
Aynen. Benim de hasar ver görevim var. Bana kutu gelmeyecek ama ben hemen geliyorum.
<laughs> Aa, Bull var ama ya. Bull çalıda geziyor.
Ne demişler? Çalıda pusanın öküz bir bul var. Bu çok.
Tek atar. Ben bir de Penny'yim ya. Düzgün map de gelmedi ki.
<laughs> Aynen, düzgün map gelse iyi olur. <laughs> Geri gitti galiba oradaki. Ha.
Aynen.
Hemen burada kaldım.
Ya abi ölmeye mi geliyorum ben?
8 bit geliyor yani. 1'e 10 yenilmeyelim de.
<laughs>
Çok kötü olur. Ben öldüm vallahi 8 bitti. Yok, ölmemişim tabii. Ay, ölüyorum.
Oha ya, bu Bull kaç kupa? Kaç kupa?
<laughs> Ben ölüyorum.
Heh.
Uy, ikisini de dondurdum ağızlarını ağızlarını.
Gördüm he. <laughs> Aldın ama.
Öldüm. Hop, bunu donduramadım ya.
Aa, benim Talet Bull'a vuruyor.
Ulti çöpe. <laughs> Üçümüz de bula vurmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Hiçbirimiz vuramadı. Ölüyorum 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 ölüyorum.
Ben onları... Oh no. Geliyor geliyor, Bull geliyor. O ikimizi de aldı be maşallah.
Evet. Bu çok iyi oynuyor ya.
500 kupa kesin.
<laughs> O kadar da değil. 500 kupa olması, daha iyi oynaması lazım yani. Bak.
Daha iyi oynasa herhalde.
Oh, <laughs> daha iyi oynasa içimizden geçer. Ama bence bunun avantajı çalı olması.
<laughs> Aynen.
Yoksa imkanı yok, bizi kesemez.
Mesela böyle troll map değil bu.
Aynen.
Labirent.
Bu labirent ama çok kötü bir labirent. Işınlanma ne alaka bunda?
<laughs> Ben neden küçücük işareti atıyorum?
<laughs> Ben dislike vereceğim buna her türlü.
Ben de.
Güzel değildi.
Bu arada neden günün adaylarında oynuyoruz? Çünkü onda görevim var.
<laughs> Benim de görevim var. Ben de yapıyorum ama bana bir şey gelmeyecek.
Hemen.
Hoho.
Adam ışınlandı. Ali kaç.
Koş. Ana ölmemişim.
Adam orada.
Gel gel.
Aa, bizim takım burayı pustu.
Burada bekle, burada bekle, burada bekle. Lan gidiyordum az da.
Gitme gitme. Aha geliyor Rico geliyor. Hazırlanın. Aha, gelemiyor Rico.
<laughs> Sıkın.
Bug'da kaldı. Elde. <laughs> Rico orada bug'da kaldı.
Ulti.
<laughs>
Ben ultimi de attım.
Aa, Mike yalnız oradan aklını kullanıp vurabilir.
Vuramaz ki.
Yok aşağıdan diyorum.
Aynen. Benim taleti izin vermiyor ki.
<laughs> Adamlar galiba bug'da kaldı. Bir gidelim bakayım.
Ya ben gelemedim.
Bak hepsi bug'da kalmış.
<laughs>
Ha, sen de git bak. <laughs> Aman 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 aman.
Biraz geriden vursalar aga, geriden zıplasalar gelirler.
Şey değil mi? Ölüyordum. Ölüyordum.
Ali ultin var mı be? At şunları, kurtar şuradan. <laughs>
Boş ver ya, yine kazanıyoruz. Ha bak Mike zaten içimizden geçecek şimdi.
Evet, bak ben tamam geldim, alırım ben bu şimdi adam.
Bak gelme işte ya, öleceğim.
<laughs>
Oha! Mike ne yapıyorsun?
Mike'ın dibine talet attım işi. Aa, burasını şeyle doldurmuş. Amber.
Ben kaldım he. He tam kurtardı bizi. Teşekkürler.
Bu adamın adı Moruk.
Moruk, moruk, moruk.
Moruk.
Ben topuklaruk. <laughs> Moruk, moruk. Ben topuklarım.
Aa, bak ben orada El Primo'yu ters köşe yaptım.
He. El Primo ama kaçar ki her türlü rahat.
<laughs> Ters köşe yaptım. Allah Ali ne yapıyorsun be orada?
Kırayım mı alayım mı onu?
Al.
Zaten kaçtı.
Aa, benim yanımda Mike varmış. Ben ona bakmıyorum.
Tamam aldık bu maçı. Bu maç kolaydı. Ben hemen ultimi atayım şöyle.
Bu arada biz yapabileceğiz mi görevleri böyle giderek?
Hı.
Maçlar çok uzun sürüyor.
Arkadaşlar zaten biz 9 dakikasını yapacağız.
Geri kalanını durduracağız.
Sonra geri kalanını biz hemen yapıp geleceğiz. 9 dakika olduğunda
Ya şu kutuyu alacağım ama <laughs> 3 point.
ucunda 3 jeton o.
Point diyor. Fark etmiyor.
Yani.
3.
Arkadaşlar başka ne oyunlar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Anladınız. Ali neden oradan yıldız almıyorsun? Orada bekliyorsun.
Yok, yani benim için önemli değil yıldız. Ben Allahu Ekber.
Mavi çünkü.
<laughs> Aynen.
Bizdekiler sarı.
Ben ölüyorum.
Çok önemli. O Crow bu map'e güzel değil.
Oy Crow ya.
Bu map'e güzel değil ama adam iyi oynuyor.
Aynen adam iyi oynuyor.
Dondurdun ama <laughs> vuramıyorum.
<laughs>
O boyu dondurdun.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Ali ben de oraya <laughs> ultim attım.
Gelin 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 gelin.
Benim burada ultim hiçbir şeye yaramıyor.
Oh, oh.
Yaramaz.
Ya Brock sayesinde yarayabilir ama işte o da aklını kullanabilecek mi?
Ben oraya ultimi falan atıyorum ama. Ne işe yarayacak?
Sıkıntı sıkıntı.
Vuramıyor.
Hop Crow geldi yine. Yok.
Ya ben Barley'in şeyini öldüm.
Aha. Bum. Vurdum vurdum vurdum. Öldüm ya.
Şöyle. Ya.
Crow çok sıkıntıymış.
Aynen. Bunları biz burada bir alsak.
Aynen.
Allah'tan benim kolay görevim var.
Seninki hemen ikinci maçı biter.
Hasar ver bir de şey yap.
Ne? Kazan.
Yok. 3 maç 5 maç oyna arkadaşınla.
İyileş. Ha, kolay seninki.
Bir takımla. Bir tane daha vardı, onu unuttum.
Hı.
İyileş mi ne galiba o da.
İyileşleri ben hiç sevmiyorum be ya.
Bum. Aa, aynen iyileş.
Ya Poco ile falan oldum neyse de. Mesela başka bir karakter tank falan.
Pem çok zor ya Pem ben.
Ben Pam'le en kolayı. Pam, Poco, Byron.
Ben de aksesuar olmadığı için. Ha bir de arkadaşlar size göstermeyi unutmuş galiba Kaan. Byron çıktı Kaan'a.
Aa evet, göstermedim.
Bana da Colette çıktı. <laughs>
<laughs> Win.
Aynı gün mü ne bana yok. Aynı gün değildi galiba.
Aynı gün aynı. İkimiz de arda arda 55.'den açmıştık.
Aynı gün müydü? Ha, aynen ikimiz de. 55 çok uğurlu arkadaşlar.
<laughs> Şu 55'e gelin.
Yani
Nerede?
55'te bizim Mega 6 yazdı.
Bu.
Neden 41 taşını harcamıyor diye sorarsanız şu an çünkü harcanacak bir şey yok.
Ne harcayabilirim ki? 60 taş yapıp bunu alabilirim. Mega kutu falan alabilirim.
Aynen. Ama bence en iyisi şey al.
Biriktir.
Aynen biriktir, Brawl Pass alırsın.
Evet.
Ben hiç biriktiremiyorum.
<laughs> Harca.
Bir kere biriktirmeye çalışmıştım. 70 taşım olmuştu. Gittim mega kutu açtım onunla da. Gaza gelip.
<laughs> Ben hiç mega kutu açmam onlarla. Bedava veriliyor ya Brawl Pass'te.
Aa, ayı beni kesiyor, ayı beni kesiyor.
<laughs> Ay ama ölüyorum be.
Aa! Oğlum canım çok az. Mike da geldi.
Allah, ben oraya ultimi atayım ya.
O ben sıkıştım. <laughs> Mike beni tokatladı ya.
Allah, <laughs> burada beni de ayı dövüyor.
Ayı çok vuruyor. Ayı bir de 7 seviye. Aman.
Bekle ya, şurada bir karakter yok muydu?
Hop vurdum GG.
Ay hıçkırık mı tuttu ya beni? Aha, adamların <laughs> aha vuramadı ya, gelemedi.
<laughs> Aha geliyor geliyor geliyor.
Ama Mike yok etti.
Hop, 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 hop. Shelly'nin ultisi var. Dikkat et, Shelly'nin ultisi var.
O zaman kaçayım.
Aynen bak.
Dibimde. <laughs> Aha attı.
Hah. Oha, gördün mü bug'ı?
Ne bakı be, o bank değildi bence.
Tam böyle ışınlandı, aşağıdan ultisi gözüktü. Onun ultisi var.
Sen oradan ulti atıyor.
Bunlar büyük bir ihtimalle bot. Gelmedi daha.
Kupalarımız düşük ya.
Aynen. Tare de ölüyor.
<laughs>
Sıkıntılılar. Hop koydum.
Kaç.
Aa.
Adam geldi.
Topuk topuk topuk.
Arkadaşlar bu arada video 9 dakika olmuş. Biz şey yapalım arkadaşımla. Görevleri tamamlayıp hemen yanınıza gelelim. Evet arkadaşlar, biz görevleri yaptık. Şimdi geldik. Aynı anda basalım. Ali.
Evet hadi 3 2 1. Bir şey çıkmadı bunun.
Bir şey çıkmadı.
Büyük bir ihtimalle mega kutudan bir şey çıkacak diye umuyorum.
Geç.
5 yazdı.
5 ya. <laughs> Bütün emekler çöpe gitti.
Çöpe gitti ama. <laughs>
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bu videoyu
Ben nasıl kapatıyordum ya videoyu? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.